Ben yetimhanede çok anne diye seslendim. Cevap gelmedi. Şu anda anne diye seslensem.
Efendim yavrum derim ben de sana.
Bak bu dünyanın en güzel şeyi. Anne sesi.
Hadi!
Korku paradan bile kıymetli. Sadece nasıl kullanman gerektiğini bileceksin ki bu konuda uzman olduğum söyleniyor.
Şu hayatta en sevdiğim şey başladığım işi bitirmek. Şimdi o aileden kalan son kişi de ölecek. Sen öleceksin.
Nerede kaldın Kadir?
Çarpışma yeni bölümüyle Perşembe akşamı Show TV'de.